Herkese merhaba. ShumiShumiHobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir bardak altlığı yapacağız. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben petrol mavisi rengini çok sevdiğim için bu rengi kullandım. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, bardak altlığımızın yapımına başlıyoruz. Bunun için şöyle hemen kağıdını göstereyim. Diva'nın jüt kendir denilen kağıt ipe benzeyen ama daha tüylü, çok daha tüylü. Hatta çanta yapımın, yani çanta yapıldığında biraz da rahatsızlık veren şekilde bir tüy var. Doğruyu söylemek gerekirse. O yüzden bu tarz e, ürünler yapmak için kullanıyorum. Diva'nın e, kağıt ip, tüylü kağıt ipi diyeyim ben size. E, o iple yapacağız ve tığımda yine e, iki buçuk numara veya üç numara bir tığ. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi bununla ilgili öncelikle sihirli halka yapacağız. Sihirli halka yapmak çok kolaydı. Daha önceki videolarımda da var. Hemen ipimizi şu şekilde yuvarlıyoruz. Sol elimizle tutuyoruz. Tığımızı içinden geçirdik. Hemen tığımızı ipimizi doladık. Gördüğünüz gibi sihirli halkamız oldu. Bir defa daha dolayalım ve onu hemen kilitleyelim. Kilitledik. Bu aşamadan sonra bir, iki zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi doladık ve sihirli halkamızın içinden geçirip ikili trabzan yapacak gibi yükseltiyoruz ama yapmıyoruz. Tekrar tığımızın, e, tığımıza ipimizi doluyoruz ve yine ikili trabzan için hemen halkanın içinden geçirerek hepsini toparlıyoruz. Şu şekilde bakın. Bağlayalım. Çok mu karanlık geliyor ip acaba? Hemen bir zincir çekiyoruz. Tekrar ikili trabzan yapacakmış gibi doladık tığımıza ve hemen halkanın içerisinden geçirdik ama çekmiyoruz. Tekrar doluyoruz. Tekrar.
Hepsini birden toparlıyoruz ve bağlıyoruz. Bunu bu şekilde yedi adet olacak şekilde yapacağız. Bir zincir çektik. Tekrar doladık. Bir daha doladık. Hepsini birden toparladık. Bir zincir çekelim. Topladık. Bir zincir çek. Kaç tane oldu? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve sonuncuyu yapıyoruz hemen. Şöyle bir, şöyle iki, birazcık yükseltip toparlıyoruz ve bağladıktan sonra hemen karşı tarafta kaydırma işlemiyle, evet, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bakın. Biraz daha sıkalım. Şöyle. Evet, şimdi bu aşamadan sonra üç adet zincir çekeceğiz. bir, iki ve üç. üç adet zincir çektikten sonra önce hemen altındaki boşluğa batalım. Hemen bakın şurada bir boşluk var. Hemen altındaki boşluğa. Evet, battık. Pardon. İpimizi doladık. İkili trabzan yapacağız çünkü. Evet, ikili trabzan yaptık. iki. Evet. Şimdi de yine tombiklerin tepesine bir. Çok mu siyah kalıyor? iki, bir, iki, Bir, evet, bu şekilde hepsini ikişer adet yaparak işin başına kadar geleceğiz. Evet arkadaşlar, işin başına kadar geldik. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle birazcık yan çevirmeye çalışıyorum çünkü gerçekten çok karanlıkmış. Elimdeki aslında siyah değil, e, petrol mavisi. Bir sorun olmayacağını düşünmüştüm ama e, bayağı siyaha dönük görünüyor ve e, görmeyi de engelliyor sanırım. Bakın şöyle oldu. Bütün e, tombiklerin üstüne ve aralıklara ikişer tane ikili trabzan yaptık. Şimdi başladığımız yerde hemen e, kaydırma işlemi yapıyoruz. Hop. Evet. Kaydırma işlemi yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Hemen altındakinden yine ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bu sefer bir tek bir çift olarak ikili trabzan yapacağız. Yani bir boşluğa bir tane ikili trabzan. Şimdi o birine de iki, ikinciyi yapıyorum. Bir boşluğa da ikili iki tane aynı yere iki defa ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bakın yanındaki boşluğa bir adet ikili trabzan yapacağım. Diğer boşluğa da bir, iki adet ikili trabzan yapacağım ve yine bu sırayı da bu şekilde bu sırayı da bu şekilde devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bakın yine başa geldim. Şöyle yine aydınlık aydınlık göstereyim size. iki, bir tek bir çift yaparak işin başına kadar geldik. Şimdi Şimdi işin başında yine şurada bakın kaydırma işlemi ile işi hemen birbirine bağlıyoruz.
üç zincir çekiyoruz. üç zincir çektikten sonra bu sefer iki, bir tek iki çift, pardon. Bu sefer iki tek bir çift. Çok özür dilerim, hatlar karıştı. bir, yanındakine bir tane yapıyoruz. iki tek oldu. Şimdi bir sonrakine aynı yere iki adet ikili trabzan yapıyoruz. iki tek bir çift. iki tek bir çift işlemi yaparak yine işin başına kadar geliyoruz. Hemen bir sonrakini tekrar yapalım. bir. Hemen yanındaki boşluğa bir. Onun yanındakine de iki adet yapıyorum. bir. Aynı yere tekrar batıyorum. iki. Bu şekilde işin başına kadar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bunu da bitirdik. Bu satırı da bitirdik. Ee, iki tek bir çift yaptık. Ve tekrar işin başına geldik. Şimdi artık son satırdayız. Son satırda yine ikili trabzan yapacağız ama artık örneğe geçiyoruz. Şimdi bir tekrar e, kaydırma işlemiyle hemen işimizi bağladık. Şimdi e, bir adet zincirimizi çektik ve hemen yanına yanındaki bakın bir adet zincirim şurada çekiyorum. Şurada hemen yanındaki boşluğa batarak bir adet sık iğne yapıyorum. Bir adet sık iğne yaptım. Şimdi bu yanımdaki boşluktan itibaren bir, iki, üç, dördüncü boşluğa batarak ikili trabzan yapacağız. Hemen tığımıza doluyoruz. Battığımız, yani sık iğne olan delikten itibaren sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü deliğe bir yedi adet sık iğne yapacağız. bir, Yine aynı yere iki, yine aynı yere üç. Dediğim gibi aynı yere, aynı deliğe yedi adet ikili trabzan yapacağız. Biraz önce sık iğne mi dedim ben? <laughs> İkili trabzan yapacağız. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi de yapıyoruz aynı yere. Yedinciyi de yaptık. Yedinciyi de yaptıktan sonra yaptığımız yerden itibaren yanından bir, iki, üçüncü boşluğa hemen bir sık iğne yapıyoruz ve bağlıyoruz. Bakın şu şekilde. Kenarları bu şekilde dilim dilim olacak. Evet. Şimdi tekrar bu aşamadan sonra bir, iki, üç, üçüncüye yedi adet sık iğne yapacağız. bir, iki, pardon ya, yine sık iğne dedim. İkili trabzan arkadaşlar. Alışmış ağzım sık iğneye. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, ikili trabzanlarımı yaptım. yedi adet ikili trabzan yaptım. Bakın. yedi tane yaptım. Bu sefer yine bir, iki, üçüncüye hemen bakın şöyle. Şöyle bakın, buraya yaptım ya. bir, ikinci boşluk ve üçüncü boşluğa hemen bir adet sık iğne yapıyorum ve bağlıyorum. Hop, bağladım. Bağladım. Şimdi yine bir, iki, üçüncüye şöyle bakın. Şurada sık iğnem bir, iki ve üçüncüye yedi adet yine ikili trabzan. <laughs> Demedim sık iğne diye de mi? Değil mi? <laughs> Evet, ikinci yine ikili trabzan yapacağız. Artık bu son satırımız, bitiriyoruz bardak altlığımızı. dört oldu.
beş, altı ve yedi. Pardon. Bu da yedinci. Evet. Böyle dilim dilim olması çok sevimli. Yine hemen yaptığım burasıydı. bir, iki, üçüncüye sık iğne ile bağladım. Evet, işin başına kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Birleştirip bitirelim. Evet arkadaşlar ve son noktaya geldik. Son noktada yine başa döndük. Bakın hepsinin tamamını yaptık. Şöyle çok sevimli oldu. Ve bitirmek için de ne yapıyoruz? Bakın en son zaten üç tane, şurada üç tane zincirimiz kaldı. Başladığımız yerden bir tane sık iğne yapmıştık hatırlıyorsanız başında. Oraya tığımızı batırıp hemen kaydırma işlemiyle tamamlıyoruz. Şöyle biraz sıkalım. Evet. Hemen arkaya geçirelim. Ve arkada da hemen saklayalım. Saklayalım, kimseler görmesin. Şöyle. İsterseniz tığla ilerletebilirsiniz. İsterseniz etamin iğneniz varsa etamin iğnesi de çok <laughs> faydalı bu durumlarda gerçekten. Hemen şöyle en doğalından şöyle aralardan berilerden geçirerek temizliyoruz. Evet, bu kadar temizlik yeter. Hemen ben bunu buradan keseceğim. İlk başladığımızı da <clears throat> unuttuk içine almayı. Onu da hemen içine alalım. Şöyle.
Hemen bu son olsun. Bunu da keselim gitsin. Evet. Evet. <clears throat> Bakınız. Şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir bardak altlığı yaptık bu sefer sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Ve umarım tarifimi denersiniz ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Diğer örgü tariflerimi de ekrandaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bir diğer örgü videosunda görüşmek dileğiyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.